Dünyanın Merkezine Yolculuk gibi filmler arıyorum. Öneriniz var mı?
Bak, bu soru bize senin yolladığın bir Reddit tartışmasından geldi ve beni gerçekten bir düşündürdü. Yani ilk bakışta çok basit bir film önerisi talebi gibi duruyor, değil mi?
Evet, sıradan bir soru gibi.
Ama biraz derinine inince aslında çok daha temel bir şeye dokunuyor. 150 yıldan daha eski bir hikaye nasıl oluyor da 21. yüzyılda hala içimizdeki o macera ve merak duygusunu bu kadar güçlü ateşleyebiliyor? İşte bugün tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Amacımız sadece Jules Verne'in o klasik romanını özetlemek değil. Bu sohbette bu kurgunun ardındaki gerçek bilimi, popüler kültürdeki izlerini ve 19. yüzyıl zihniyetini nasıl yansıttığını katman katman aralamak istiyoruz. Elimizde de bir sürü kaynak var. Roman analizleri, bilimsel makaleler, sosyolojik bir eleştiri ve tabii her şeyi başlatan o forum. Ve bu maceranın ne kadar inanılmaz bir hayal gücü ürünü olduğunu anlamak için harika bir başlangıç noktamız var, biliyor musun? Verne, 1864'te kahramanlarını dünyanın merkezine yolladı. Peki biz, bugünün modern insanlığı ne kadar derine inebildik? Cevap, dürüst olmak gerekirse biraz utandırıcı.
Öyle mi?
Hı. Sovyetlerin Kola derin sondajı projesi vardı. Bu konudaki en ciddi deneme. Yıllarca uğraştılar ve ulaştıkları maksimum derinlik ne kadardı sence?
Bilmiyorum, herhalde yüzlerce kilometredir.
Sadece 12.262 metre.
Sadece 12 kilometre mi?
Bu hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Gezegenin 6371 kilometrelik yarıçapını düşününce yüzeyini tırnakla kazımak gibi bir şey.
Elmanın kabuğunu bile geçememişiz yani.
Aynen öyle.
Peki neden orada durdular? Yani teknoloji mi yetmedi, ne oldu?
Sorun sadece teknoloji değil, asıl sorun fizik kanunları. O sığ dediğimiz derinlikte bile sıcaklık 180 santigrat dereceye ulaşmıştı.
Vay canına!
Kayalar o sıcaklık ve basınç altında hani macun gibi bir hal alıyor, matkaplar sürekli bozuluyordu. Yani daha yolun %1'ini bile gidemeden gezegenimiz bize buradan ötesi yok dedi resmen.
Bu gerçek, Verne'nin hayal gücünün ne kadar cüretkar olduğunu daha en baştan yüzümüze çarpıyor o zaman.
Kesinlikle. O bilimin değil, hayallerin sınırlarını zorluyordu.
Bu karşılaştırma gerçekten çok çarpıcı. O zaman hadi o cüretkar hayal gücünün doğduğu yere, o orijinal maceraya, Verne'nin romanının kalbine inelim. Hikaye Hamburg'da başlıyor. Karşımızda takıntılı, heyecanlı bir jeoloji profesörü var, Otto Lidenbrock.
Tipik bir 19. yüzyıl bilim insanı.
Evet, bir gün eski bir el yazmasının içinde 16. yüzyıldan kalma İzlandalı bir simyacının Arne Saknussem'in bıraktığı şifreli bir not buluyor. Not, İzlanda'daki sönmüş bir yanardağdan dünyanın merkezine inen gizli bir yolu tarif ediyor.
Ve profesör için bu hayatının fırsatı. Anında bu fikre tutuluyor. Onun için bu bilimsel zaferin ve keşfin zirvesi.
Ama yanında bir de yeğeni var, anlatıcımız Aksel.
He, Aksel.
Aksel, amcasının tam tersi, maceraya atılmakta son derece isteksiz.
Korkuyor yani, haklı olarak.
Tabii ki evinin konforunu, nişanlısıyla sakin bir hayatı arzuluyor. Aslında Aksel'in tereddütleri her aklı başında insanın göstereceği tepki.
Kesinlikle, Aksel biziz. O, bir dakika, bu gerçekten iyi bir fikir mi diye soran iç sesimiz.
Aynen öyle.
Lidenbrock ise o durdurulamaz, bilgiye aç, sonuçları pek düşünmeyen bilimsel merakın ta kendisi.
Tam olarak. Bu karakterler sadece piyon değil, farklı fikirlerin sembolleri. Lidenbrock, 19. yüzyılın o pozitivist, bilim her şeyi fethedebilir diyen ruhunu temsil ediyor.
Hı hı.
Aksel ise o coşkunun karşısındaki insani korkuyu, şüpheyi, kırılganlığı.
Romanın motoru bu ikisinin arasındaki gerilim zaten.
Kesinlikle. Ve bu ikiliye eşlik eden üçüncü bir figür var ki bence en etkileyicisi o. İzlandalı rehberleri Hans Schelke.
Hans benim de favorim. Neredeyse hiç konuşmuyor, duygularını hiç belli etmiyor.
Heykel gibi bir adam.
Varlığını bile unutuyorsun çoğu zaman. Ama ne zaman bir tehlike anı olsa, bir kriz patlak verse, o heykel gibi duran adam bir anda devreye giriyor ve akıl almaz bir soğukkanlılıkla herkesi kurtarıyor. Modern süper kahramanların atası gibi.
Çok doğru bir benzetme. Hans, doğayla uyum içinde olan, onu anlayan bilgeliği temsil ediyor. Lidenbrock aklıyla, Hans ise içgüdüleriyle hayatta kalıyor.
Çok iyi.
Ve bir de unutmamamız gereken bir karakter daha var. Macerada fiziksel olarak yer almasa da ruhu hep onlarla.
Aksel'in nişanlısı Groyben.
Evet, o geride bırakılan, yolculuğun sonunda dönülmesi hedeflenen o normal dünyayı, düzeni, evi simgeliyor. Ama ilginç bir şekilde Aksel'i bu tehlikeli yolculuğa çıkması için en çok o teşvik ediyor.
Doğru. Macerayı meşrulaştıran kişi o aslında.
Aynen.
Bu karakter dinamikleri romanı gerçekten çok katmanlı yapıyor. Tam da bu noktada Profesör Lidenbrock'un karakterini özetleyen o meşhur alıntıyı hatırlıyorum. Kalbi çarptığı, eti çırpındığı sürece iradeyle donatılmış bir varlığın umutsuzluğa kapılmasını kabul etmiyorum.
Evet.
Bu söz, profesörün sarsılmaz iradesini ve o çağın imkansızı başarma ruhunu ne kadar mükemmel yansıtıyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu sadece bir macera romanı cümlesi değil. Adeta 19. yüzyıl Avrupa'sının manifestosu gibi. Ama o iradenin onları götürdüğü yer, yani yeraltı denizleri, dev mantarlar, tarih öncesi canavarlar. Bunlar tamamen hayal gücüydü. Peki biz o sarsılmaz iradeyle ve günümüz bilimiyle aynı yolculuğa çıksak, o hayali dünyanın yerinde ne bulurduk?
İşte bu soru bizi konunun en heyecan verici kısmına getiriyor.
Verne'in fantazisini bir kenara bırakalım ve gerçek bir yolculuğa çıkalım. Farz edelim ki o basınca ve sıcaklığa dayanacak bir aracımız var. Yolculuk başlıyor. İlk durağımız üzerinde yaşadığımız yer kabuğu. Yaklaşık 40 kilometre. Ama daha 12. kilometrede o konuştuğumuz kola derin sondajının dibine varıyoruz.
İnsanlığın son noktası.
Evet ve orada bile basınç deniz seviyesinin tam 4000 katı. Bu bile aklı zorluyor.
Ve bu sadece başlangıç. Kabuğu delip geçtiğimiz anda kendimizi mantoda buluyoruz. Burası gezegenin toplam hacminin %84'ünü oluşturuyor. Devasa bir katman.
Hı hı.
Sıcaklık bir anda 1000 dereceye fırlıyor ve artmaya devam ediyor. Bu sıcaklıkta bildiğimiz anlamda kaya kalmıyor. Yüksek baskı altında ezilen mineraller katıyla sıvı arasında yavaşça akan sıcak bir karamel gibi bir hal alıyor.
Bir dakika, yani orası tamamen erimiş lavlardan oluşan bir okyanus değil mi? Genelde öyle hayal edilir ya.
Hayır, işte bu yaygın bir yanılgı. Mantonun büyük bir kısmı katı ama esnek. Tıpkı çok yavaş hareket eden bir nehir gibi. Yüzeydeki tektonik plakaları hareket ettiren, depremlere neden olan güç de bu zaten.
Anladım.
Ve bu karamel denizi içinde ilerlerken yaklaşık 15.000 metre derinlikte Verne'in bile hayal edemeyeceği bir manzarayla karşılaşıyoruz.
Nedir o?
Elmas denizleri.
Okyanuslar dolusu elmas mı? Şaka yapıyorsun.
Hayır, kelimenin tam anlamıyla. Buradaki muazzam ısı ve basınç altında sıkışan karbon atomları okyanuslar dolusu elmas oluşturuyor.
Bu, Verne'in dev mantarlarından bile daha fantastik. Peki bu inanılmaz katmanı da geçtik diyelim. Artık herhalde tamamen sıvı bir şeye ulaşıyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Sırada gezegenin kalbine giden kapı var aslında. Dış çekirdek ve işte burası senin de dediğin gibi filmin koptuğu yer.
Tamam.
Artık katı veya yarı akışkan bir yapıdan bahsetmiyoruz. Burası neredeyse güneşin yüzeyi kadar sıcak, yaklaşık 5400 derecede tamamen sıvı demir ve nikelden oluşan dev bir okyanus.
Dev bir sıvı metal topu. Kulağa oldukça korkutucu geliyor. Ama bunun bizim için, yani yüzeydeki yaşam için pratik bir anlamı var mı?
Olmaz mı? Dünyadaki yaşamın var olmasının temel nedeni tam olarak bu sıvı okyanus. Bu devasa sıvı demir kütlesi, gezegenin kendi ekseni etrafında dönmesiyle birlikte hareket ediyor ve bu hareket dev bir jeneratör, yani bir dinamo gibi çalışıyor.
Manyetik alanı bu mu oluşturuyor?
İşte ta kendisi. Gezegenimizi güneşten gelen zararlı kozmik radyasyondan koruyan o hayati manyetik alanı yaratan şey bu.
Bu manyetik kalkan olmasaydı atmosferimiz Mars'ınki gibi milyarlarca yıl önce uzaya savrulmuş olurdu.
Yani sen diyorsun ki ayaklarımızın binlerce kilometre altındaki bu sıvı metalin dansı şu an nefes alıyor olmamızın tek sebebi.
Tek sebebi, bu gerçekten akıl alır gibi değil.
Peki yolculuğun son durağı, merkezin tam ortasında ne var?
Yolculuğun son durağı 5150 kilometrede başlayan iç çekirdek. Ve burada bir başka fiziksel tuhaflıkla karşılaşıyoruz. İç çekirdek, dış çekirdekten bile daha sıcak olmasına rağmen katı halde.
Nasıl yani? Daha sıcaksan nasıl katı olabilir?
Cevap yine basınç. Üzerindeki yaklaşık 3 milyon atmosferlik akıl almaz basınç, demir atomlarının sıvılaşmasına izin vermiyor, onları kristal bir yapıda bir arada tutmaya zorluyor.
İnanılmaz. Bu gerçek yolculuk fikri aklıma başka bir klasik düşünce deneyi getiriyor. Kütle çekim treni. Diyelim ki teknolojik olarak her şey mümkün ve dünyanın bir ucundan diğerine tam merkezden geçen bir tünel kazdık. İçine atlasak ne olurdu?
Ah, bu fiziğin en eğlenceli ve sezgilere en aykırı problemlerinden biridir. Çoğunun beklediğinin aksine diğer taraftan bir kurşun gibi fırlayıp uzaya gitmezdin.
Gitmez miydim?
Hayır. Tünele atladığında merkeze doğru giderek hızlanırsın evet, ama tam merkezi geçtiğin anda gezegenin kütlesinin büyük bir kısmı artık üstünde olacağı için kütle çekim seni geri çekmeye başlar.
Ha, anladım. Yavaşlatır yani.
Aynen. Yavaşlarsın, tam diğer uca ulaştığında bir anlığına durursun ve sonra tekrar geri düşersin. Tıpkı dev bir sarkaç gibi tünelin içinde sonsuz bir salınım hareketi yapardın.
Sonsuz bir salınım. Peki, bu yolculuk ne kadar sürerdi?
İşte en şaşırtıcı ve en güzel kısmı bu. Eğer dünyanın yoğunluğu her yerde aynı olsaydı, basit bir hesapla yolculuk yaklaşık 42 dakika sürerdi.
42 dakika.
Ama gezegenimizin yoğunluğu homojen değil. Bilim insanları bu gerçekçi modeli hesaba katmışlar ve buldukları süre inanılmaz derecede kesin. 38 dakika 11 saniye.
38 dakika mı? Bu İstanbul'da iş çıkışı bir yerden bir yere gitmekten daha kısa bir süre.
Kesinlikle.
Yani dünyanın bir ucundan diğerine geçmek, şehirdeki bir metro yolculuğundan daha kısa sürebilirdi. Tabii o küçük 5400 derecelik sıcaklık detayını saymazsak.
<laughs> Evet, o küçük detaylar yolculuğu biraz zorlaştırabilir.
Madem gerçek bu kadar farklı ve büyüleyici, neden 15 yıl sonra bile hala Verne'nin o romantik versiyonuna bu kadar bağlıyız? Başlangıç noktamız olan Reddit'teki tartışmaya dönelim. Kullanıcılar 1959 yapımı o klasik filmden, 2008'deki Brendan Fraser'la aksiyon komediye kadar birçok uyarlamadan bahsediyor.
Evet, her nesil bu temel macerayı kendi diline, kendi estetiğine göre yeniden yorumlamış gibi.
Kesinlikle.
1959 yapımı film, Soğuk Savaş döneminin o büyük, Technicolor macera ve keşif arzusunu yansıtırken, 2008'deki versiyon, CGI teknolojisinin zirve yaptığı, daha çok bir tema parkı eğlencesine benzeyen, kendini daha az ciddiye alan bir aksiyon filmi.
Hı hı. Hikayenin iskeleti o kadar güçlü ki her döneme uyarlanabiliyor.
Aynen öyle.
Reddit'teki o yorumcunun artık böyle saf macera filmlerinin yapılmadığı yönündeki sitemi de çok anlamlı geldi bana.
Evet, o yorumda bir nostalji var, bir kayboluş hissi.
Neden böyle hissediyoruz sence?
Bence bu çok derin bir noktaya parmak basıyor. Belki de Verne'in döneminde bilinmeyen coğrafi bir kavramdı. Haritalarda hala beyaz boşluklar vardı.
Keşfedilmemiş yerler.
Evet, dünyanın merkezi de bu coğrafi bilinmezliğin nihai kalesiydi. Bugün ise gezegenin her köşesi uydularla taranmış durumda. Bizim çağımızın bilinmeyeni artık daha çok uzayın derinliklerinde, kuantum fiziğinde, sanal dünyalardı.
O yüzden o saf, fiziksel, hadi gidip şu dağın ardında ne var bakalım macerası bize artık biraz eski, biraz da masum geliyor olabilir.
O masumiyeti özlüyoruz belki de.
Bu çok iyi bir bakış açısı ama bu mirasın, bu masumiyetin altında ilk bakışta fark etmediğimiz başka katmanlar da var. Dergi Park'taki o akademik makale hikayeye bambaşka, daha eleştirel bir mercekten bakmamızı sağlıyor.
Kesinlikle bu hikayeyi anlamak için kritik bir katman. Olağanüstü Yolculuklar serisi sadece macera anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda dönemin egemen ideolojilerini hem yansıtıyor hem de okuyucuya yeniden sunuyor.
Mesela?
Mesela ilki bilimsel söylem. Verne'nin eserlerinde bilim adeta sihirli bir güçtür. Bilinmeyen dünyayı anlamanın, haritalandırmanın ve dolayısıyla ona hükmetmenin bir aracı olarak sunulur.
Yani dünya, Avrupalı bilim insanının keşfedeceği, analiz edeceği pasif bir nesne konumunda.
Tam olarak. Profesör Lidenbrock'un dünyaya bakışı tam olarak bu.
Anladım. Yani Lidenbrock sadece meraklı bir bilim insanı değil, aynı zamanda o dönemin Avrupa merkezci düşüncesinin bir temsilcisi.
Kesinlikle. Ve bu da bizi doğrudan ikinci ve daha karmaşık olan söyleme, yani sömürgeci ve şarkiyatçı söyleme getiriyor. Anlatıların temel yapısı genellikle şöyledir. Medeni, rasyonel, Avrupalı kahraman, ilkel veya egzotik olarak tasvir edilen coğrafyalara seyahat eder.
Medeniyetten barbarlığa bir yolculuk gibi.
Aynen öyle. Ve kahramanın görevi bu barbar diyarları bilinir, anlaşılır ve kontrol edilebilir kılmaktır.
Dünyanın merkezine yolculukta bu coğrafya gezegenin ilkel geçmişidir. Başka romanlarında Afrika'dır, okyanusun dibidir. Ama mantık hep aynıdır.
Bu hikayeye bakışımı gerçekten değiştiriyor. Bu eleştiri romanı kötülemek anlamına gelmiyor sanırım, değil mi?
Hayır hayır, kesinlikle değil. Amaç Verne'yi iptal etmek değil. Aksine bu eserlerin neden kendi dönemlerinde bu kadar popüler olduğunu daha iyi anlamak. Bu hikayeler bir yandan nesiller boyu bize ilham veren evrensel bir macera ruhu sunarken, diğer yandan da yazıldıkları dönemin o sömürgeci bakış açısını ister istemez taşıyorlar.
İkisini aynı anda görebilmek önemli yani.
Tam olarak. Bu, hikayeyi daha zengin ve dürüst bir şekilde anlamamızı sağlıyor.
Vay canına. Verne'in hayal gücünden yola çıktık, gezegenimizin çekirdeğindeki akıl almaz bilimsel gerçeklere daldık ve son olarak hikayenin kültürel mirasına baktık. Tam bir merkezden yüzeye yolculuk oldu bu sohbet.
Özetlersek bu yolculuktan üç temel çıkarım yapabiliriz sanırım. Birincisi, Verne'in eseri tüm eleştirel katmanlarına rağmen insanın doğasındaki o temel keşfetme arzusuna dair zamansız bir anlatı.
Kesinlikle.
İkincisi, gerçek bir merkeze yolculuk imkansız olsa da gezegenimizin iç yapısı hakkındaki bilimsel gerçekler kurgudan bile daha şaşırtıcı.
Özellikle o manyetik alan konusu.
Evet. Üçüncüsü ise hikayenin mirası karmaşık. Hem saf bir macera sunuyor hem de yazıldığı dönemin dünya görüşünü barındırıyor.
Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor. Senin için bir kapanış sorusu. Verne'in romanı dünyanın merkezinde antik, değişmez, fosilleşmiş bir dünya hayal ediyordu. Oysa bilim bize merkezde bizi her an aktif olarak koruyan, dinamik, sürekli değişen bir çekirdek olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Ve biliyoruz ki Verne kariyerinin ilerleyen dönemlerinde bilimin kötüye kullanılmasına dair daha karamsar bir bakış açısı geliştirmişti. Soru şu, Jules Verne bugün yaşasaydı, bizim jeoloji bilgimizle ve iklim değişikliği gibi modern endişelerimizle nasıl bir dünyanın merkezine yolculuk yazardı? Bu yine bir keşif ve hayranlık hikayesi mi olurdu, yoksa insanlığın kendi gezegeninin kalbine kadar gönderdiği zararı anlatan uyarı niteliğinde bir öykü mü?